Hileler üzdü beni, kullananların bozuktur geni. Tek bağımlılığım karımın teni, like atırdı kırık seni. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuza son kez Erangel metrosunda devam ki dedik. Allah, hemen radyoaktif bölgeye girdim. Hemen boss'u bulup onun içinden A W M'yi çalmam lazım. Bir de Groza gelirse sonucu siz tahmin edin. Hocam hazır boss sağdayken ben şunu şöyle bir alıp kaçabilir miyim? Gel tamam, seninle bir tur atalım gel. Bir tur atalım, ben geri geleceğim ondan sonra onu almaya. Ama lütfen artık oradan gitmiş ol, arkandan dolaşacağım hocam. Bu boss bana vurmasın diye denediğim şeyler yerine direktmen canım azalmasını beklesem daha az canım giderdi büyük ihtimalle. Söyledim cümleden kimse bir şey anlamadı ama A W M Groza'yı buldum. Uzaklaşıyorum boss, tamam kendine gel. Hocam Rozhok'tan da deli gibi ses geliyor ha. Arkadaşlar selamun aleyküm, seni gördüm. İlk A W M sana gidiyor Hacina'da. Hacina'da için bir alkış alalım. Hacina'da diyor, kesin okunmuyordur onun ismi ama ben böyle okuyacağım. Kafan çok güzel. Aa, millete niye sıkıyorsun Cengiz? Cengiz, bir hikayem var Cengiz'le ilgili. Duysanız aklınız gider ama canlı yayındakiler bilir. Herhalde Cengiz osurdu galiba. Evet, bilenler saygı duruşuna geçti. Hocam artık bu saatten sonra şu pozisyondaki bir insana sıkmamak beni gerçekten cinsiyetçi yapardı. O yüzden sıktım. E, şunu söyleyeyim, elimde Groza var. Sadece A W M yok. Yakınlaştıkça daha tehlikeli olurum. Aa, killerim çalındı. Ne güzel çaldınız killerimi be. Ne hala ben burada üç kişiyi düşüreyim, bana bir kill versin. Allah'ından bul Ufuk. Ufuk çok tatlı yemedin mi lan A W M'yi? Arkadaşın da gitseydi tam best vuruş olacaktı gerçekten ama arkadaşı daha şanslı çıktı. Yine de bunları elinde sonunda öldüreceğimi bildiğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar burada evin içinde bekleyen Bahar'ı da mı sevmiyorsunuz hiç, burada yalnız bırakmışsınız? Bahar bu arada ciğerimi söktün, o nasıl bir vuruştu be? Gerçekten bu kadar vurulur mu hocam? Şimdi yukarıdan yanıma pushlasalar gerçekten yapabilecek hiçbir şeyim yok. Hocam hemen buradan bir kit aldım. Hemen o kiti dönmem lazım. Her tarafım adam bak. Oradan sıkıyorlar. Üstümde adamlar. Gerçekten çok rezil bir durumdayım. Bahar'ın da lootuna bakalım hızlıca. Hocam burada da tam istediğim lootlar varmış ama adamlar gerçekten ben bu tarafa geçtiğim zaman oraya geçip ses katıp yukarıda bekliyorlar. Ben böyle bir noobluk hayatımda görmedim. Bak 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 bak, çık kapışalım desen kapışmaz ha. İlla üstüne pushlayacaksın, o böyle arkalayacak seni. Hocam bak millete sıkmaya başladılar. Millet herhalde aşağıda geziniyor. Bunlar da millete sıkıyor. Ben artık gerçekten dayanamayacağım. Bunların üstüne gidiyorum. Yo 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 yo, bu kadar yeter. Canım atak etti bunların ahlaksızlığından. Gerçekten sinirlerim bozuldu hocam. En doğru anda geliyorum lan, üstünde çıkın. Çık, erkeklik yap biraz, çık. Braveheart'mış. Braveheart böyle olunmaz kardeşim. Cesaretle olunur. Kudretle olunur. Bunlar kime sıkıyordu bu arada? Seni gördüm. Ne kadar güzel bir kafan var. Kafan çok tatlı bir kafan var Mehmet. Mehmet.
Selamlar. Çok tatlıydı gerçekten, fazla farklıydı. Hemen şöyle Mehmet'in de loot'unu aldım. Artık yeni killere gitmem lazım. Çok çok zaman kaybettim burada. Hocam Tokyo'da Skull'da sesler duyuyorum. Allah, millet birbirini katlediyor, delirirsin. Lan utanmıyor musun sen yol ortasında insan öldürmeye? Ahlaksız insan, bak Toki'den de sesler geliyor. Hocam çok kill açım, gerçekten bana kill bulun. Beyefendi ne güzel koşuyorsunuz. Ah tutmayın, böyle şeyler yapmayın. Hocam işaret fişeği üstü airdrop geliyor. Ortalık çok karışacak hocam. Allah, jip geçti yanımdan. Lan jip o ne yapıyor? Vay! Matra bak. Bizim jip hile çıktı hocam, çok karışık burası. Ulan jipi bari böyle zıplatma da hile olmadığını düşünelim. Yani bu arada kız arkadaşıma sevdiğimi belli etmemeliyim mimi olabilir bu. Adam zıplaya zıplaya geliyor. İnsan birazcık belli etmemeye çalışır. Hala zıplıyor. Gerçekten gerçekten ahlaksızsın. Bu arada sıkmayın onu, onu ben öldüreceğim. O hileleri ben öldüreceğim. Lütfen bana bırakın. Hayatınızda böyle bir sahne çok zor görürsünüz arkadaşlar. Bayağı bildiğin taktiravalli gibi zıplıyor. Ulan sen utanmıyor musun milletin emekle oynadığı oyuna bok atıp böyle gelip hileyle zıplayıp mıplayıp insanların kafasını karıştırmaktan? Ahlaksız! Ahlaksızsınız oğlum. Sen patladın, sen bekle. Sen patladın, bir kişi daha vardı onun içinde, o da ölecek. Hepsi ölecek. Önce seni şöyle bir alayım kardeşim. Çünkü kilimili çaldırmaktan çok korkuyorum. Çok az kille devam ettiğim için yoluma. Hep ter düşürdüğümü tokatlamam lazım hocam. Aha bak bak bak. Adamın yanına ışınlandı. Adamı bitirdi orada, görüyor musun? Gerçekten sinir bozucu ya. Ulan sana bu oyunu hayatta yar etmem, biliyor musun, hayatta. Gösterdiğin anda o güzel kafanı alacağım, anlıyor musun? Beni beni biliyorsun. Beni bildiğini biliyorum ama senin o tavırların hiçbir şekilde seni kurtarmayacak. Bir salise bile göstersen o kafanı alacağım, anlıyor musun? Bu hile kullandığınız için ibnetorlar. Bu arada dışarıdan da sesler alıyorum hocam. Geleceğim. Geleceğim ama şu hileyi öldürmenin hazzını biraz daha yaşayayım. Orada fight yapmaya utanmıyor musunuz? Millet biz burada hile öldürelim. Siz orada kendi aranızda fight gerçekleştirin. Arkadaşı da var. Aa bana mı sıkıyorsun? Beyefendi bana... Aa! Bu kaçıncı kill çaldırışım be? Oyun başından beri kill çaldırıyorum hocam. Gerçekten sinirlerim bozuldu. Ben ben bunu artık pushlayacağım. Bak bu gerçekten ahlaksızlığa bir adım gibi düşünün bunu. Bombayı gerçekten niye böyle attım hiçbir fikrim yok. Ya bu mouse'un sol kliği biraz hassas olduğu için bırakmış olabilirim. Sen öleceksin, öleceksin, göster. Ya göstermemekteki iddialarınız devam ederse yalnız çok farklı bir ölümle sonuçlanacak. Açıktayım, çık. Lan o taraftan değilim. Bak bak reload'dayken yakaladı beni bak. Bak reload'dayken yakaladı beni bak. İlla Groza çekeceğim diyor bak. You lost diyor, sen diyor kayboldun diyor. Ben diyor kendimi diyor kaybetmem diyor. Çok boş yapıyorsun diyor. Evet boş yapıyorum. Çok tatlı bir kikildi. Türk kardeşlerimi öldürünce çok zevk almıyorum ama o hileyi öldürünce hala zevkim devam ediyor hocam. Bu arada oyunun da içine sıçtılar yani. İkinci circle'da karşımda beş tane adam kalmasının imkanı yok. O yüzden bu videoyu atsam bile üstüne bir oyun daha oynarım. Gerçekten adam arayacağım diye geldiğim yerler sınırlarını geçti.
Hocam artık birileri karşıma çıkmamalı mı sizce de? Allah, burada bir şeyler olmuş. Seni gördüm. Seni gördüm, sabırlı bir şekilde bekle, seni de gördüm. Allah, üstünüze geleceğim. Çok kilin acı kaldım. Çok kilin acı kaldım, anlıyor musun? O yüzden böyle pushluyorum. Çok kile hasret kaldım kardeş. Medkitimi dönüyorum. Sakinleşiyorum. Çok tatlı bir duo killdi. Evet, sen beş saniyede adamları öldürürsen nasıl video çıkacak böyle? He? Son adam neredesin? Allah sıktı. İşte o aradığım an. İşte o aradığım fight. Kardeş ben de biliyor musun iki tane A W M mermisi kaldı. Bunun sonuncusunu sana basacağım. Sabahtan beri onun için hazırlık yapıyorum. Abi bakar mısın, sis attı. Gerçekten kafayı yiyeceğim, al. A W M mermisinin birini boşa harcıyorum kardeş. Bir tane bana yeter. Açıktayım, çık göster. Çıkart göster. Alçak puşt. Çıkart. Bak açıktayım. Açıktayım. Yap böyle sıkışlar kaçışlar. Çık göster, alayım kafanı, bitsin bu oyun. Çık, ikinci oyuna geçeceğim, çabuk ol. Ya kardeşim benim böyle videoyu bitirmemi engelliyormuş gibi davranmaların var ya. Çok tatlı. Allah. Hileleri bok etmesine rağmen on dokuz kill almayı başardım. Hemen sizin için bir oyunda atacağım ama Metro Royale benim için bitmiştir. Hadi bakayım bir de Novo Rap No'yu deneyelim kardeş. Hocam çok iyi silahlarla başlamadım mı? Şu pompalıyı hiç bırakasım yok oyun sonuna kadar, biliyor musunuz? Hocam çok güzel zıplıyorsun lan. Bu kadar güzel zıplanma Yenes. Yenes mi? İlk defa böyle bir isim duydum kesin. Y N S. Yani iki yüz I Q'yum ha şu an. Bunu çözdüm ya, iki yüz I Q'yum. Çok adam var. Yavru Balbazar. Yavru Balbazar çok tatlı isimmiş lan, gerçekten beğendim ha. Ben de yavru Squirtle ama Squirtle yani. Dostum zıplama artık, zıplama, mermim kalmadı be. Allah'ınızdan korkun, hepinizi nasıl öldüreyim ben böyle böyle. Aa beyefendi ne yapıyorsunuz? Burada insan kaldırdı Hamza Bey. Hamza ismine de çok bayılıyorum bak. Adam gibi adam, ismini Hamza koymuş. Hamza'yım ben diyor kardeşim diyor. Adaleti masaya bırakırım diyor. Hocam burada bir ses var. Burada bir tıkırtı var, seni gördüm, elini gördüm. Çık hadi çık göster. Yapma, beni pompalamaya çalışma. Pompalanırsın delikanlı. Hocam sonunda kaskımızı bulduk. Kask olunca kendimi çok güvende hissediyorum nedense. Ve şu dört x'i de alalım hocam. dört x'te M dört yüz tam istediğim kombinasyon. Bu saatten sonra herkes kendine dikkat etsin hacı. Kardeş sen niye burada böyle A F K kaldın ha? Utanmıyor musun oyuna girip de A F K kalmaya, takım arkadaşlarını öksüz bırakmaya? Allah, orada ortalık çok karışık. Allah, Bagli. Bagli milleti kesiyor. Bagli sakin dur, bak bu fena sıkıyor hocam. Şu önce fena sıkanları indireceksin ki killerin çalınmasın. Sen Bagli'nin üstündeki çok tatlısın, sen de in aşağı. Sen de in aşağı yavrucuğum. İneceksin. Şşt yavrucuğum şşt, dikkat et. Bekle bekle, seni direkt düşüreyim. Bu, bunlar biraz tehlike fark ettim hocam. Bunlar kalaba. Ben oraya yakınlaşana kadar birbirlerini filan kaldırırlar, hiç uğraşamam. Bana başta gösterebilecek olan varsa lütfen hemen şimdi, yoksa yoluma devam edeceğim.
Olguncum çok tatlısın ama burada işler böyle yürümüyor. Şu killeri hemen toplayayım. Bu saatten sonra herkes kendine dikkat etsin. Yapıştırıyorum veya şu No'nun içine daha bakmadım çünkü. Bu arada birileri olabilir hocam. Dikkatli adım atmak lazım. Aa ne güzel bakıyorsun bana beyefendi. Selamünaleyküm dayı. Ooo Cenceriko. Cenceriko. Gengeriko diye okursam çok itici olacağını düşünüp Cenceriko diye okudum. O da direkt zaten öldü hocam. Herhalde Nova'daki son arkadaşımız da sendin. Bana on kill yeter zaten. Arkadaşlar sakın kalan sayısına bakmayın. Bak sakın diyorum kalan sayısına bakmayın. Orayla alakalı hiçbir şey söylemeyin. Ses duydum. Geliyorum yanına. Hocam ara tara tırım tırıst adam yok piyasada. Yani yapacak bir şey yok. Yolumuza devam etmemiz lazım. Ha, o neydi? Birini gördüm sanki. Bak! Çatıya çıkmaya çalışıyor. Kıyamam ben sana, kıyamam. Göster. Göster, keyfimiz bozulmasın. Göster Allah. Yapma. Ayrı gayrı bırakma bizi. Abav. Hocam uzakta bir airdrop gördüm, ona gitmesem olmaz. Allah, fena bir şekilde kastı. Orada birileri var hocam. Allah, birileri olsa iyi, bayağılar var. Sen, sen bir yatar mısın aşağı? Senin yüzünden yanlışlıkla arkadakine de vurdum. Sen, sen de düş hocam. Ama bu düşmemekte biraz ısrarcı. Bu gerçekten kaçabileceğine inandı Ahmet. Ahmet! Arkadaşlarım falan kim varsa çağırın abi, ben geldim. Ortalık bir karışsın. Bu arada şu Ahmet'i bitireceğim hocam. Ahmet bana çok hiperaktif geldi çünkü. Bu arada orada birisi olabilir hocam. Şöyle bir bomba atalım o tarafa doğru. Evet, güzel bir bombaydı. Birisi varsa afallamıştır en azından diye düşünüyorum. Aha, uzaktan bir cip geçiyor. Cip! Bu tarafa gel. Bu tarafta çok eğlenceli anlar yaşayacağız hocam. Bana şu anda sadece kask zırh lazım. Yapma, arkamdan sıkma. Neredesin? Neredesin? Ha, gördüm seni. Beyefendi, o kadar sıkmak değil mevzu. Mevzu sıkınca adamı bitirebilmek kardeşim. Çok tatlı bir şekilde ölmediler mi? Çok tatlı bir squad teamlerdi bu arada. Gerçekten bitirmek hiç istemedim ama şöyle hızlıca kask üç falan arayacağım. Derken o jipli arkadaş da bir de gelmeyi doğru buldu kendi açısından. Bak hala birisi sıkıyor bana. Kim sıkıyor lan? Bak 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 bak, birisi sıkıyor bana bak. Bak sen mi sıkıyorsun bana? Yapma, ölersin oğlum, ölersin. Yapma öyle hareketler. Hocam bu arada hızlı bir şekilde tek başına ölmesi de çok hoşuma gitti. Gitmedi dersem yalan söylemiş olurum. Hemen şunların lootlarına bakalım hızlıca. Biliyorsunuz o son bir tane pompalı mermisi bıraktım sabahtan beri. Onu neden bıraktığımı oyun sonu anlayacaksınız. Aa, birisi daha sıkıyor değil miydi bana sıkan? Hocam o değilmiş ki bana sıkan. Allah seni belanı vermesin. Bak senin yüzünden başka bir tane insanı öldürdüm. Sen bunun ne demek olduğunu bilebilir misin ha? Geliyorum üstüne. Göster, hiç gelmeyeyim üstüne. Aynen uzaktan bitirelim bu işi. Yapma bana headshot, durma. Aa, Reload'dayken adamı öldürdüm. Gerçekten pingim olmadığını söyleyen yalancıklar söyler. Şu bombayı sen tut hocam, ben de bir kit döneyim bu sırada. Takım arkadaşı kesinlikle var. Düşmesi hiç normal değil çünkü. Hocam bir daha atıyorum şu tarafa doğru. Artık kim varsa takım arkadaşı falan yırtıl dedim yani. Aha birisi geldi. Yine Bagili. Bagili sen bunun arkadaşı mısın? Arkadaşı mısın bunun? Adam hiç durmadı ki, bastı gitti kardeşim. Arkadaşıysan arkadaşım da öldürmezdik yani. Gerçekten bak ben sordum arkadaşına. Arkadaşınla ilgili bir şey söylemediği için şu andan itibaren seni öldüreceğim Japon. Japonlar da gerçekten Avrupa serverında ne işi var derken arkadaşının o güzel kafası bana doğru yansımış oldu. Ama artık ölmeliydi yani, bu kadar headshot'a gebermesi çoktan bitip gitmesi lazımken adam şu anda göstermiyor. Ya inanılmaz ya. Şunun bir lootuna bakayım hocam. Bir ufak loot yapalım, bir adrenalin falan dönelim ya. Gerçekten çok yıprandım şuraya geldiğim andan itibaren. Evet gösteriyorsun. Mükemmelsin biliyor musun? Gerçekten mükemmelsin. Hocam belki bunun da arkadaşı vardır diye bir etrafı turladım ama yani görününde de kimse yok. Bu arkadaşa gelen de kimse yok. En iyisi yolumuza devam etmek bir trip diye düşündüm. Hocam bir airdrop düşmüş gözümüzün önüne. Hemen gitmez miyiz? Bu arada gözümüzün önüne dedim de bayağı tütmesi bitmiş. Kardeş selamünaleyküm. Nasılsın, iyisin? Hiç hiç oralı bile olmuyor. Gerçekten ahlaksızsın ya. Ya yanından bagili geçiyor. Hiç oralı bile olmuyorsun Ali Reza. Oo, bu lootunu bırakmaya falan başladı. Hiç hoş bir durum değil. Lootunu bırakan adamı öldürürüm. Ahlaksızlıktan sayarım. Bu arada bunda Magnum mermisi var. Adamın silahında Magnum'la alakalı hiçbir şey yoktu A W M. Ulan çok tuhaf. Mermisini almış, A W M'yi almamış. Bu da bir görüş. Bak ben de aynısını yaptım. Hocam son dört kişi ama takım olamadılar çünkü Ali Reza düşmüştü, birisi mi zıpladı yanımda, seni gördüm. Ya ne kadar tatlısın biliyor musun? Aynen istediğim senaryolar tam olarak buydu oyun sonunda. Birisi böyle ben buggy ile geçerken yanımdan zıplattın. Güzel bir bomba, onu yemelisin. Onu yedin mi? Allah, bu bombayı atamadım senin yüzünden. Bak pompalıyı sona bırakacağım. Yok. Pompalıyı sıkmak yok. Yanlışlıkla elime aldım. Aha birisi bana sıkıyor. Çok tatlı sıktın ama bekle seni bir göreyim, göremedim. Göremesem de bir medkit basmak kadar zaman tanıyacağını düşünüyorum bana. E, niyeti böyle bir inanç içimde, böyle bir kelebekler uçuşması. Hocam şu an çok kötü bir pozisyondayım ama medkit bastığım için rahat davranacağım. Seni gördüm. Senin o güzel kafanı gördüm. Senin o güzel kafanı gördükten sonra olacaklardan sadece sen sorumlusun, anlıyor musun beni? Çok tatlıydın. Son kişi kaldı kardeşim. Pompalım bekliyor sabırlı bir şekilde. O son kişiyi diyor oyun başından beri bekliyorum bura diyor. Bul artık o adamı bana diyor. İnlet, yırtıl diyor. Hocam her airdrop benim için potansiyel adamdır. O yüzden o airdrop'a doğru ilerleyeceğim ama son adamı görmek çok önemli çünkü yanına sinsice yaklaşacağım, sinsice. Allah! Seni gördüm. Bak bakalım, bak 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 bak. Zıplaya zıplaya geliyor, bak bak eğimden zıplaya zıplaya çıkıyor. Yaklaşmaya devam et. Pompalımla tanış. Allah! Barış bra!
yirmi dört kill kardeşim. Tabii ki One Man Squad. O pompalı mermisi sana girecek. Tam iki bin yedi yüz dokuz hasarla benim için çok eğlenceli maçtı. Az önceki maçı da paylaşacağım, evet. O hileleri hepinizin görmesini istiyorum. Nelerle uğraştığımı bilin istiyorum. Like atıp abone olmayı, akşam Nono'lardaki canlı yayına gelip beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.